Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Üçüncü dönem sınavı için kayıt yenileme işlemleri başladı. Sistemler de artık açıldı, ücretlerinizi yatırabiliyorsunuz. Bir gün gecikmeli de olsa sistemler bugün itibariyle açıldı. Artık ücretlerinizi A T M'den veya internetten yatırabiliyorsunuz. Videomuzda kayıt yenileme işlemlerinizi nasıl yapacaksınız, ücretlerinizi nasıl yatıracaksınız, genel itibariyle bu konulardan bahsedeceğiz. Videomuzun sonuna doğru liseler arası geçiş işlemlerine de bakacağız ve videomuzu sonlandıracağız. Öncelikle üçüncü dönem sınavı için kayıt yenileme işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? Kısaca bundan bahsedelim. üçüncü dönem sınavı için kimler kayıt yenileme yapacak? Arkadaşlar, üçüncü dönem sınavına girmek isteyen herkes mutlaka kayıt yenileme yapacak. Bu sadece üçüncü dönem sınavı için geçerli değil. Sınavına gireceğiniz her sınav için o sınavın kayıt yenileme tarihlerinde kayıt yenileme yapmanız gerekiyor. üçüncü dönem sınavına girecek olan öğrenciler de on bir yirmi dokuz Nisan tarihleri arasında üçüncü dönem sınavı için kayıt yenileme yaparak sınava katılabilirler. üçüncü dönem sınavında biliyorsunuz yaş sınırlaması var. Ekranda da gördüğünüz gibi bir Temmuz iki bin beş tarihinden önce doğumlu olanlar sadece üçüncü dönem sınavına girebiliyorlar. Doğum tarihiniz bir Temmuz iki bin beş tarihinden önce ise üçüncü dönem sınavına girme hakkınız var demektir ve sınava kayıt yenileme yaparak katılabilirsiniz. Doğum tarihiniz bir Temmuz iki bin beş ve bir Temmuz iki bin beşten sonraki dönemde ise o zaman üçüncü dönem sınavına girme hakkınız yok demektir arkadaşlar. üçüncü dönem sınavına girme hakkınız yoksa hiçbir işlem yapmıyorsunuz üçüncü dönem sınavı için. üçüncü dönem sınavına giremeyen arkadaşlar da Eylül'e kadar bekliyorlar. Eylül'de birinci dönem kayıtları var. birinci dönem kayıtlarında kayıt yenileme yapıp Aralık'taki birinci dönem sınavına katılabiliyorlar. Üçüncü dönem sınavına girme hakkınız var, yaşınız tutuyor. elli T L ücret yatırıyorsunuz arkadaşlar. Ücrette herhangi bir değişiklik yok. Yine diğer sınavlarda olduğu gibi elli T L kayıt yenileme ücreti yatırıyorsunuz. Kayıt yenileme ücretlerinizi arkadaşlar iki şekilde yatırabilirsiniz. Ekranda da görüyorsunuz. Birincisi, kayıt yenileme ücretlerinizi Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank'ın A T M'lerinden yatırabilirsiniz. on bir yirmi dokuz Nisan tarihleri arasında bu bankaların A T M'lerinden gece gündüz istediğiniz zaman yatırabilirsiniz. yirmi dokuz Nisan'a kadar istediğiniz zaman yatırabiliyorsunuz. Veya A T M'den yatırmak istemiyorsunuz. O zaman da ikinci seçenekteki gibi arkadaşlar internet üzerinden de ücretlerinizi yatırabilirsiniz. İnternetten ücretlerinizi yatıracaksanız arkadaşlar yine buradaki belirtilen bankaların, bankalar yine aynı, değişmiyor. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank'ın internet bankacılığından yatırabilirsiniz. Veya diyelim ki bu bankaları kullanmıyorsunuz ama internetten ücret yatırmak istiyorsunuz, yatıramaz mısınız? Ödeme meb nokta gov nokta tr adresinden de yine ücretlerinizi yatırabilirsiniz arkadaşlar. Tüm bankaların kredi kartı veya maaş kartıyla ödeme meb nokta gov nokta tr internet adresinden elli T L kayıt yenileme ücretinizi yine yatırabilirsiniz.
Ödeme meb nokta gov nokta tr internet sitesinin de görüntüsünü sağ tarafta görüyorsunuz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesidir. Güvenle yatırabilirsiniz. Yine yirmi dokuz Nisan'a kadar istediğiniz zaman gece gündüz fark etmiyor. Buradan da ücretlerinizi elli T L ücretlerinizi yatırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buradaki iki seçenekten herhangi birini kullanarak ücretlerinizi yatırabilirsiniz. Ücretlerinizi nereye yatıracaksınız? Ücretlerinizi buradaki bölüme yatıracaksınız arkadaşlar. Dikkat edin, farklı yerlere yatırmayın. A T M'den veya internetten ücret yatırırken açık öğretim kurumları, lise, ortaokul, ilk kayıt, kayıt yenileme bölümüne yatıracaksınız. A T M'den ücret yatırma adımlarını da görüyorsunuz arkadaşlar. A T M'ye gittiğinizde bu adımları takip ederek elli T L ücretlerinizi yatırabilirsiniz. Kolay bir şekilde yatırabilirsiniz. Biz hızlıca geçelim. Sizler incelemek istiyorsanız videoyu durdurarak inceleyebilirsiniz veya ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, diyelim ki ücretlerinizi yatırdınız. Ücreti yatırdıktan sonra kaydınız yenilendi mi? Yenilenmiş oluyor mu? Ücreti yatırdıktan sonra üzerinden bir gece geçmesi gerekir arkadaşlar. Yani diyelim ki sizler bugün ücret yatırdınız. Kaydınız hemen bugün yenilenmez. Üzerinden bir gece geçmesi gerekir. Yani bugün yatan ücretler bu gece yenilenir ve yarın kaydınız yenilenmiş olur. Neden bu şekilde oluyor peki? Neden kayıtlar anında yenilenmiyor? Gün içerisinde yatan ücretler arkadaşlar, gün içerisinde ne kadar ücret yatmışsa gece yenileniyor. O yüzden yatan ücretler anında işlem görmez, gece işlem görür. Yani ücretinizi yatırdığınız gün kaydınız hemen yenilenmez, ertesi güne kadar beklemeniz gerekir. Ertesi günü kaydınız otomatik olarak yenilenmiş olur. Başka bir işlem yapmanıza gerek yok ücret yatırdıktan sonra. Yani ücreti yatırdığınız gün hemen kaydınız yenilenmez arkadaşlar. Ertesi güne kadar beklemeniz gerekir. Kayıt yenileme ücretinizi yatırdınız. Halk eğitime gitmenize veya başka bir işlem yapmanıza gerek var mı? Hayır arkadaşlar, başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Ne halk eğitime gitmenize ne de başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Kayıt yenileme işleminizi tamamlatmak için halk eğitime vesaire gitmenize gerek yok. Kayıtlarınız sistem tarafından otomatik olarak yenilenir. Kayıt yenileme ücretinizi yatırdınız, kaydınız da yenilendi. Ders seçimlerini ne zaman yapabilirsiniz? Ders seçimleri için arkadaşlar sistem açıldığında derslerinizi üçüncü dönem sınavı için derslerinizi seçebilirsiniz. Sistem ders seçimine ne zaman açılır? Sistem ders seçimine açıldığında resmi kurumlardan duyurular yapılır. Bizler de hesaplarımızdan bilgisini sizlerle paylaşırız. Üçüncü dönem sınavı için ders seçimlerinizi nasıl yapacağınıza dair detaylı videosunu hazırlayıp sizlerle paylaşırız. Ve sizler de ders seçimlerinizi ona göre yapabilirsiniz.
Öğrencilik durumu donuk, silik, pasif olan öğrenciler var. Bu tür öğrenciler nasıl işlem yapacaklar? Öğrencilik durumları bu şekilde olan arkadaşlar da yine üçüncü dönem sınavına girme hakları varsa kayıt yenileme için elli T L yatırdıklarında öğrencilik durumları tekrardan aktif olur ve kayıtları yenilenmiş olur. Ekstradan bir işlem yapmalarına gerek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü dönem sınavı için kayıt yenileme işlemleri bu şekilde yapılıyor. Şimdi de üçüncü dönem sınavında açık liseye ilk kayıt yani yeni kayıt yapılıyor mu? Bundan kısaca bahsedelim. Üçüncü dönem kayıtlarında arkadaşlar sadece kayıt yenileme işlemleri yapılıyor. İlk kayıt işlemi maalesef yapılmıyor. Açık liseye yeni kayıt olmak isteyen arkadaşlar da Eylül ayındaki birinci dönem kayıtlarını bekleyecekler. Eylül ayındaki birinci dönem kayıtlarında açık liseye yeni kayıt işlemlerini yaptırabilirler. Şimdi de kısaca geçiş işlemlerinden bahsedelim arkadaşlar. Örgün liselerden üçüncü dönem kayıtlarında açık liseye geçiş var mı? üçüncü dönem kayıtlarında örgün liselerden açık liseye geçiş yok arkadaşlar, maalesef yapılamıyor. Örgün liselerden açık liseye geçmek isteyen arkadaşlar da yine Eylül ayındaki birinci dönem kayıtlarını bekleyecekler. Birinci dönem kayıtlarında açık liseye geçiş işlemlerini yaptırabilirler. Üçüncü dönem kayıtlarında Mesleki Açık Öğretim Lisesi ve Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi'nden açık liseye yani düz liseye geçiş işlemi yapılabiliyor arkadaşlar. Bu liselerden Açık Öğretim Lisesi'ne düz liseye geçiş yapmak isteyen arkadaşlar da bankaya elli T L ücret yatırdıktan sonra okullarına gidecekler. Okullarındaki geçiş işlemlerini tamamlattıktan sonra halk eğitime giderek Açık Öğretim Lisesi'ne yani düz liseye geçiş işlemlerini, kayıt işlemlerini yapabilirler. Geçiş işlemleri arkadaşlar sadece Mesleki Açık Öğretim Lisesi'nden ve Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi'nden düz liseye olacak şekilde yapılabiliyor. Diğer türlü Açık Öğretim Lisesi'nden mesleki açık öğretime veya İmam Hatip'e geçiş işlemi yapılamıyor ve örgün liselerden de Açık Öğretim Lisesi'ne geçiş işlemi yapılamıyor. Üçüncü dönem kayıtlarında sadece mesleki açık öğretimden ve Açık Öğretim İmam Hatip'ten düz liseye Açık Öğretim Lisesi'ne geçiş işlemleri yapılabiliyor. Videomuzda kayıt yenileme, ücret yatırma, ders seçme işlemlerinden bahsettik. Liseler arası geçiş işlemlerinden bahsettik. Bu bilgilerin diğer arkadaşlarınıza da ulaşması için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.